Hangi Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda 3D yayınlarının yeni çıkarttığı TYT Fizik video ders destekli defterini inceleyeceğiz. TYT Matematik video ders defterinde olduğu gibi bence bu kitabı da çok beğeneceksiniz. Bu benim kişisel kanaatim tabii. Şimdi objektif incelemeye hadi geçiş yapalım. Şimdi öncelikle bak arka tarafı göstereyim. İçerisinde dolu dolu özellikler var arkadaşlar. Bunların hepsini şimdi size tane tane anlatacağım. Hatta biz ne yaptık biliyor musunuz arkadaşlar? Ekibimize yeni gelen Yücel Hoca var. Bir hafta boyunca bu kitabı incelemesini yaptı ve içerisindeki işlemli soru sayısı, yorumlu soru sayısı kaç adet vesaire. Acayip bir inceleme hazırladım sizlere arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Hadi bakalım. Bu arada yeni inceleme konseptimiz nasıl? Artık ayakta çekim de yapacağız. Otur otur belimiz ağrıdı arkadaş ya. Bundan sonra böyle. Bir öyle bir böyle, bir öyle bir böyle. Hadi bakalım. Şimdi kaynak toplamda 372 adet sayfadan oluşturulmuş ve şöyle göstereyim. A4'ten geniş, klasik ya 3D boyutları A4'ten birazcık kısa bir boyutu var arkadaşlar. Şimdi içeriğine girdiğimiz zaman böyle şöyle tane tane bütün sayfaları göstermek istiyorum sizlere. Kendinize video durdurup okuyabilirsiniz. Tabii şurası kitabı aslında özetliyor. Buradaki şeyleri anlatacağım ben sizlere. İnanılmaz özellikler var. Shortslar var, uygula kısımları var, irdele kısımları var. Beceri temelli testlerle zaten hayatımızdaki fizikteki sorulara daha gireceğiz. Yani oradaki kaliteli soruları da görmeniz lazım. Video ders anlatımı da var içerisinde kare kodlarla. Sonuç kısımları, pratik notları vesaire. Bak çok beğeneceksiniz bence. Alper Hoca 12 üniteyi 13 tane bölüme ayırmış. Optiği 2 bölümde vermiş. Toplamda içerisinde 802 adet soru var ve bunların 137'si yani 6'da 1'i işlemli. 665'i yaklaşık olarak söylüyorum tabii. 6'da 5'i sözel yorum gerektiren sorular. Şimdi soruların çoğu örnek sorular olarak ele alınmış ki videonun açıklama kısmında arkadaşlar kaynağın içindeki ünite ünite, test test soru sayılarını bedenleme ile birlikte bulabilirsiniz arkadaşlar, tamam mı? Gidip o dosyayı mutlaka inceleyin, hatta indirin. Kitap anlatırken oradaki verileri de kullanarak kitabı incelemesini yapın ki kitabı daha iyi anlayasınız. Şimdi örnek sorulardan kastım şuradaki örnek sorulardan bahsediyorum. Bunun yanında birebir ÖSYM sorularından 91, beceri temel sorularından 62, hayatımızdaki fizik sorularından 55, test sorularında da 112 adet soru var arkadaşlar. Evet, sayısal verilerimiz bu şekilde. Peki kaynağın konu anlatımı ve soruları nasıl diyecek olursanız, yani bu kitabı inceleyen Yücel hocamızın deyimiyle bu kadar başarılı yapan en önemli özellik eksiksiz konu anlatımı ki kaynak bu yönüyle öne çıkıyor. Şimdi konu anlatımı kısmında uygula, irdele, not ve sonuç şeklinde alt başlıklar oluşturmuş arkadaşlar. Konu anlatım kısımları insanı boğmayacak sadelikte hazırlanmış ve ders anlatım videolarıyla sayfa üstündeki şuradaki kare kodlarla kare kodu okutunca arkadaşlar uygulamanın 3D'nin mobil uygulamasından kare kodu okutunca direkt zaten o bölüme gidiyor. Bu bölüme gidiyor. Bu bölümdeki videoları oradan açıp izlemesini yapabiliyorsunuz. Bu linkler verilmiş. Bu linklerle beraber video anlatım desteğini de siz alabiliyorsunuz. Bu arada içerisinde bir de ara sıra shorts videoları göreceksiniz. Bakın göstereyim. Mesela şurada örneğin bir kare kod var değil mi? Shorts kare kodu. TYT Matematik Video Ders Defterinden de zaten bunu izleyenler bilir.
Bu kare kodu okuttuğunuz zaman da bu başlıkla ilgili, yani buradaki yazanla ilgili size yaklaşık bir dakikalık bilgiler veriliyor arkadaşlar. Yazılı kısımlar ve videolar birbirini bütünlemiş ve anlatım adına gayet iyi bir kaynak meydana gelmiş arkadaşlar. Video anlatımlarda kitapta olmayan bazı görsel ve tablolara da yer verilmiş. Bu nedenle kitap videolardan bağımsız olarak çalışılmamalı. Ha, çalışıyorsan da o eksikleri kapatacağını bilmen gerekiyor. Onu da söylemiş olayım. İrdele kısımları soru tiplerinin daha derinlemesiyle incelendiği kısımları oluşturuyor. Uygulama kısımları da pratik yapma açısından oldukça yararlı olmuş. Kaynak konu anlatımı kitapları düşündüğümüzde azımsanamayacak sayıda soru içeriyor arkadaşlar. 802 adet soru var. Konu anlatımı kitaplarının genelinde olduğu gibi sorular ağırlıklı olarak konuyu kavratmaya ve pekiştirmeye yönelik hazırlanmış örnek sorular. Ki örnek sorularda biz daha öncesinde de inceleme yapmıştık. Bedenlemede de görebilirsiniz siz. Çoğunlukla basit standart soru tiplerinden yer verilmiş. Birebir ÖSYM soruları daha önceki sınavlarda sorulan soruların benzerleri şeklinde hazırlanmış. Mesela bak sayfa 15'te bu birinci soru 2020 TYT sorusuna. Sayfa 64'teki 8. soruya bak. Şöyle göstereyim. 2018 TYT sorusuna gibi gibi birçok örnek verebilirim arkadaşlar. Beceri temelli sorular yeni nesil sorulardan oluşturulmuş ve oldukça özgün sorular içeriyor. Hani bunlara referans olarak mesela birçoğu gösterilebilir ama mesela sayfa 30'daki şu soruya bak. Sayfa 45'teki şu soruya bak. Ara ara bak böyle burada kısa bilgiler de var arkadaşlar. Veya biraz daha ileriye gidelim. Sayfa 250'de 8. soruya bak gibi gibi sorulara örnek olarak verebilirim. Beceri temelli sorular hayatımızdaki fizik soruları da gündelik yaşamımızdan bilgiler içerecek şekilde hazırlanmış. Mesela şöyle ilerleyelim. Sayfa 94'te 7. soruya bakarsan, sayfa 127'de 1. soruya bakarsan, biraz daha ileriye gidelim. Sayfa 252'de 6. soruya bakarsan ne demek istediğimi anlayacaksın. Tabii buna birçok soruda örnek verebilirim. Birkaç tanesini gösteriyorum. Ayrıca bölüm sonlarında da ortalama olarak 9 sorudan oluşan, bak mesela bölüm 6 ile ilgili olanı göstereyim. Birer test konulmuş. Şu şekilde birer test var arkadaşlar. Ortalama 9 soru falan var bunun içerisinde. Bunların hepsi yani bütünüyle düşündüğümüz zaman soru türü çeşitliliğinin sağlanması bakımından oldukça güzel olmuş diyebiliriz. Bu arada en çok soruya 12. ve 13. bölümde, yani optik bölümünde yer verilmiş ki bu da konu genişliğini düşündüğünde yerinde bir seçim olmuş. Çünkü TYT'de optikten bazı yıllar 2 soru sorulabiliyor. Soru sayısı diğer ünitelerden daha fazla olmuş. Bunun yanında dalgalar ve elektrik üniteleri de soru sayısı bakımından yerinde olmuş diyebiliriz. Şimdi kaynağın bedenin ne diyecek olursanız kaynakta değişik bedenlerde soru türleri mevcut. Biz bunları tek tek bedenlemesini yaptık. Açıklama kısmındaki dosyadan arkadaşlar kitabın bedenleme mantığını ve soruların seviyelerini az çok anlayabilirsiniz. Biz kaynağı bedenlediğimizde 2.63 gibi bir değer. Yani small medium arası ama medium'a bir tık daha yakın olacak şekilde, yani biraz daha orta seviyeye yakın olacak şekilde bir bedeni var diyebiliriz. Peki kaynak kimler için uygun diyecek olursanız, kaynak sıfırdan başlayarak konuları detaylı olarak öğrenmek isteyen, yanında yüzeysel bilgiye sahip öğrencilerimiz için de konuları derinlemesine öğrenmesi açısından uygun bir kaynaktır. Kısacası hani yeni başlayanlar, konu eksiği olanlar ve detay bilgi arayanlar için ideal olmuş bir kaynak diyebilirim. Peki bu kaynak nasıl kullanılabilir diyecek olursanız kaynağın en önemli özelliği video derslerle birlikte götürülmesi gerekliliği. Kitaptaki bilgiler ders videoları ile pekiştirilmiş ve detaylandırılmış. Bu nedenle sadece kitabı baz alarak çalışmak yeterli olmayabilir. Ha, çalışabilirsiniz, o ayrı. Mutlaka video anlatımlarla paralel bir şekilde götürmenizi tavsiye ediyorum ben. Şimdi bu şekilde çalışıldığında ÖSYM'nin istediği tüm bilgiler eksiksiz bir şekilde gidebilecektir arkadaşlar. Kaynak haftada bir konu bitirme ortalama hızı ile çalışıldığında yaklaşık 4 ayda TYT fiziği bitirmenizi sağlayabilir arkadaşlar. Tabii burada biz konu üzerinden ve haftada bir konu üzerinden hesapladık. Haftada 2 konu yaparsan ne yapar abi? 2 ayda biter. Haftada 4 konu yaparsan 1 ayda da bitirebilirsin kitabı. Tabii o senin performansına bağlı birazcık da. Peki kaynağın çözümleri nasıl diyecek olursanız bence ayırt edici özelliklerinden birisi de bu. Biraz sonra söyleyeceğim zaten. Soru çözümlerini kitabın yazarı Alper Hoca tarafından yapılmış arkadaşlar ve detaylı bir şekilde anlatılmış. 3D'nin mobil uygulamasının içerisinden zaten buradaki kodları okuttuğunuzda hep Alper Hoca karşısında çıkacak. İçindeki bütün soruların çözümlerini sizlere yapmış arkadaşlar. Bunun yanında video çözümleri 3D yayınlarının YouTube kanalından da ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben e-kartlar kısmına da açıklama kısmına da linkleri yerleştiriyorum. Oradan detaylı incelemelerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Peki geliştirilmesini düşündüğünüz hiç mi bir yer yok hocam diyecek olursanız, hani Yücel Hocam inceleme sırasında eksik bir şey bulmak için kendini çok zorlamış ama hani bula bula çok yani önemsiz detaylar yakalayabilmiş. Hani bir tek bölüm sonu testlerindeki çözümleri tek video değil de ya da tek video olsa bile hani videonun içinde soru soru ayrılsaydı sorunun çözümünü bulmak daha kolay olabilirdi diye biz bir gördük. Hani başka da bir şey bulamadık açıkçası, bunu da zorladık yani bulmak için. Peki kaynağın ayırt edici özelliği nedir diyecek olursanız eksiksiz konu anlatımı, kaliteli soruları ki biraz önce söyledim beceri temelli testler ve hayatımızdaki fizik örnekleri gerçekten üst seviye sorular. İçerisinde shorts kare kodlarının bulunması bizce kaynağın ayırt edici özelliği olmuş diyebilirim ve bunun yanında bunlara ek olarak Alper Hoca'nın kitabı baştan sona çözüyor olması bir yazarı olarak bence ayırt edici özelliği olmuş diyebilirim. Evet, kitap bu şekilde arkadaşlar. Kitabın fiyatını artık <laughs> vermiyoruz biliyorsunuz fiyat değişkenliği için ama ISBN'lerini açıklama kısmına yerleştiriyorum. Fiyat araştırmasını yapmak isteyenler oradan fiyat araştırmasını yapabilir. Tabii inceleme videolarımızın sponsoru olan kitapfoni.net'te de kitabın fiyatına bakmanız için, araştırmanız için açıklama kısmına yine linkini koydum. Oradan da fiyat araştırmasını kendiniz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım seviyesine uygun olan öğrenci için güzel bir inceleme olmuştur. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.